Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu hafta 5-11 Eylül gökyüzü durumunun akreplere olan genel etkilerini anlatacağım. Bu hafta neler var? Venüs Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür Retrosu başlıyor ve bir de balık dolunayı var. Genel olarak güzel bir hafta. Umarım size de güzellikler getirir. 5 Eylül 2022 Pazartesi gününe baktığımız zaman Venüs Başak Burcu'na geçiş yapıyor ve Akreplerin 11. evinde ilerleyecek. Ne zamana kadar? 28 Eylül'e kadar. 29 Eylül'de de Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Hemen şurada çizip belirtiyorum. Evet. Peki Venüs nasıl bir gezegen? Venüs ilişkilerde huzur ister, uyum ister, denge isteyen bir gezegendir. Ancak Venüs Başak Burcu'ndayken daha eleştirel bir tavır takınabiliriz. Daha mükemmelliyetçilik, insanlardan, iletişimden, iletişim içinde olduğumuz insanlardan daha mükemmelliyetçi bir yaklaşım içinde ve hatasız olmalarını bekleyebiliriz. Çünkü Başak Burcu'nda biraz kaygı vardır, endişe vardır. Bu yüzden ilişkilerimizde daha kaygılı ve endişeli yaklaşımlarda bulunma olasılığımız var Venüs Başak'tayken. Venüs aşk, sevgi, güzellik, estetik ve zevklerimizi gösterir. Ancak Başak Burcu'nda olduğu sürece daha madde, hizmet ve iş odaklı olabiliriz. Aşk ve sevgi duygularımızı veya kendimizi daha fazla çalışarak veya hizmet ederek göstermek isteyebiliriz. İkili ilişkilerimizde daha mantıklı, daha doğal, çalışkan olabilir. Hani o güzellik, estetik kaygılarının dışına çıkmış bir şekilde daha hizmet etme, daha çalışkan olabilir. İnsanların da her ayrıntıyı düşünmesini bekleyebiliriz. Çünkü Başak detaycıdır. Venüs akreplerin 11. evlerinde ilerleyecek. Bu süreçte akrepler daha sosyal alanlarda hizmet etmek isteyebilir. Yardım gruplarının, yardım derneklerinin, parti kollarının içinde olmak isteyebilir. Bu alanda hizmet etmek isteyebileceğini gösteriyor bize. Evet, diğer taraftan arkadaşlarımızla, sosyal çevremizle daha çok ilgilenebiliriz. İnternette daha fazla vakit harcayabilir akrepler ve bu alanlardan bazı fırsatlar da elde edebilirsiniz. Şimdi Venüs 7. evden geliyor. Çünkü boğanın yöneticisi.
Bakın burada 7. evden gelen bir Venüs var. Ve terazinin yöneticisi 12. evden gelen bir Venüs var. Şimdi internet üzerinden bir işe yoğunlaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ortak bir iş yapma durumunuz olabilir. Veya internet üzerinden şifacılık, okült konular, spiritüel konular, gizli ilimler gibi konularda danışmanlık verebilir. Çünkü 7. evi de bağlamış buraya. Bir danışmanlık verebilirsiniz. Bu alandan fırsat ve kazanç elde edebilirsiniz. İnternet üzerinden tür konuları yaparak. Bazı fırsatlar, kazançlar karşınıza çıkabilir. Şimdi Venüs 12. evden geldiği için de sosyal alanda tanıştığınız insanlara da dikkat etmekte fayda var. Evet, 6-7 Eylül'e geldiğimiz zaman burada da daha çok şöyle, evet şöyle yapıyorum hemen. 6-7 Eylül genelde hep şu Merkürle Mars arasında bir üçgen, bir derece farkla bir üçgen açı devam edecek bu hafta. Tabii ki Merkür Mars arasındaki üçgen açı güzel bir açı, ancak burada akreplerin nereden geliyor bu açı? 8. ev ve 12. ev arasında, yani bunlar iyicil evler değiller. Demek ki biz ne yapıyoruz? Evet, iletişimde bir hız verir, daha hızlı düşünmeye, daha aktif olmamızı sağlayabilir ama burada şuna dikkat ediyoruz. Merkür'de retro sürecine çünkü hazırlanıyor. Geçmişteki bir borç, alacak, kredi gündemi tekrar gündeme gelebilir. Kredilerde bir yapılandırma olabilir. Sağlık sorunuyla ilgili bir konu yeniden gündeme gelebilir. Veya bununla ilgili yarım bıraktığınız çalışmalara devam edebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili şifasal çalışmalar veya bilinçaltı çalışmalarınız olabilir gibi konuları da bize gösteriyor. Yani bir taraftan iyicil ama bir taraftan da hani belki bazı sorunlarınızı da çözmek için uğraşabilirsiniz yani bu dönemde, bu süreçte. 8 Eylül'e geldiğimiz zaman Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle üçgen açısı var. Hemen şuradan çeviriyorum. 8 Eylül'de Kuzey Ay düğümüyle de bir üçgen açısı var. Hemen şunu Evet, Güneş nedir? Kuzey Ay düğümüyle 11. evden ne yapıyor? 7. evinize bir üçgen atmış. Yani Güneş bizim nedir? İşte akreplerin odak noktası şu an 11. ev konuları. Egoları burada, yaşam sevinçleri burada. Sosyal alan ve internet alanında hizmet etme, çalışma odaklısınız şu an. Peki o dönem, yani 8 Eylül için bahsediyorum. Peki Güneş 7. evden Uranüs Kad'a üçgen açı atmasıyla ne olabilir? Ani gelişmeler yaşanabilir. Sizi ileri taşıyacak bazı ani beklenmedik gelişmeler, çalışmalar olabilir. Ve internet alanından belki bir ortaklık, bir ortak çalışma, bir müşteri artışı gibi bir durumunuz, bir gelişme yaşanabilir. Güneş 10. evinden geliyor, 10. evinizden Aslan'ın yöneticisi. Bir de Koç'un yöneticisi 6. evinizden geliyor. İleriye dönük plan ve programlarınız, organizasyonlarınız olabilir. Sizi ileri taşıyacak organizasyonlarınız olabilir. Ani bir ortaklık veya bir iş durumuyla da karşılaşabilirsiniz. Olumlu bir açı. Ancak şimdi Güneş Kiron arasında 150 açı var. Şimdi bu da ne diyor? Hani Güneş bizim de hem Başak Burcu'nda, yani sağlığı da gösterir Başak, hem de sağlığımızı gösterir Güneş. Bu 6. evden 150 açı attığı için sağlığınıza da dikkat edin diyor. Bugün hani bir gün öncesi bir gün sonrası dikkat edin. Özellikle başla ilgili sorunlar. Mesela baş ağrısı, stres, sindirim sisteminde sorun gibi böyle sıkıntı da verebilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi 9 Eylül'e geldiğimizde Merkür Retro süreci başlıyor. Evet, Merkür 3 Ekim'e kadar retroda kalacak. 4 Ekim'de de düz hareketine başlayacak artık. 4 Ekim'e kadar neler yapmamamız gerekiyor? Yani bunu zaten bir önceki videoda anlatmıştım. Yapmamamız gereken konuları, yanlış olan konuları zaten bahsetmiştim. Şimdi retro döneminde ne yaşıyoruz? Geçmiş konular, geçmiş kararlar, geçmişteki kişiler tekrar karşınıza çıkabilir. Geçmiş gizli konular, anlaşmalar, daha önce arkanızdan belki konuşulmuş laflar, sözler karşınıza çıkabilir. Bunlar tekrar gündeme gelebilir. Yani karşınıza çıkar veya o kişiler arasında tekrar gündeme çıkıp sizin de karşınıza çıkabilir bu konular. Merkür 13, 11. ev ve 8. evinizden geliyor. Krediler, borçlar, tazminatlar, finansal konular tekrar karşınıza çıkabilir. Arkadaşlarınızla geçmişte yaptığınız bazı projeler tekrar konuşulabilir veya internet üzerinden ticaret yapmayı veya eğitim vermeyi düşünüyorsanız bu konu tekrar gündeminize gelebilir. İşte spiritüel konularda, gizli ilimler gibi konularda bir eğitim gibi bir durumunuz tekrar gündeme gelebilir. Veya geçmiş bir eğitim vermeyi düşünüyorsunuz da işte eksiklerinizin üzerinden geçebilirsiniz. Programınızda düzenlemeler yapabilirsiniz bu retro süresince. Bu süreçte geçmişteki kararlarınızın üzerinden geçip retro sonunda yeni kararlar ve yeni yollar da çizebilirsiniz. Ayrıca geçmişte bitiremediğiniz, çözemediğiniz konuları retro döneminde çözebilirsiniz. Retro sürecinde ne yapmamalısınız? Bunu da evet tekrar kısaca bir belirtiyorum. Yeni kararlar alıp adım atmayın. Yeni bir anlaşma, sözleşme imzalamayın. Olursa mecbursanız retronun bitmesini bekleyin. Ya da işte hani mecbursanız hata yapma olasılığınız yüksek olacağı için 3-4 kere üstünden geçin. Böyle kendinize yüksek sesle okuyun. Ya daha net görürsünüz bazı şeyleri en azından. Trafikte dikkat edin, elektronik aletlerinize dikkat edin. Yeni elektronik aletler almayın. Dosyalarınızı retrodan önce yedekleyin. Evet, Venüs-Jüpiter arasında bir 150'lik açı var. Bir sıkıntılı bir açıdır. Bu da bize ne gibi uyarı veriyor bu açı? Burada diyor ki akreplere, arkadaşlarınızla veya sosyal çevrenizle veya internetten yaptığınız bir işle ilgili bir gerginlik yaşanabilir. Ortaklıkta veya ortak işlerinizde bir gerginlik olabilir. Maddi gerginlikler olabilir. Olaylar sizin istediğiniz gibi yürümeyebilir. İkili ilişkilerdeki sorunlar büyüyebilir. Bu yüzden bugün daha sakin ve daha yapıcı olmakta fayda var. Evet, 10 Eylül'e geçtiğimiz zaman nedir? Balık dolunayı. Evet, 10 Eylül'de Balık burcunda bir dolunay var. Bu dolunay akreplerin 5. evinde gerçekleşecek. Yani akrepler severek yaptıkları veya hobi olarak gördükleri bir işle ilgili bir tamamlanma süreci yaşayacaklar. Veya akrepler belki bir çocuk düşünüyorlar. Bu çocukla ilgili artık bir şeyler, hani belki bir tedavi yöntemi, bir şeyler tamamlanacak yapılan işler.
Diğer taraftan belki güzellik, estetik gibi konularda bir takım çalışmalar yapmak isteyebilirsiniz bu süreçte. Bu tamamlanma sürecinde yanınızda bakın bir Juno var, bir partner olabilir. Yani size destek olan eşiniz olabilir, çok yakın bir arkadaşınız, dostunuz olabilir, bir ortağınız olabilir, bir iş yapıyorsunuzdur. Yani severek yaptığınız bir işle ilgili artık kendiniz bir iş yapıyorsunuzdur. Onunla ilgili bir ortağınız olabilir. Bu kişi geçmişten gelen Güney Ay düğümüyle de Juno'nun üçgen açısı var. Ve bu sizi nereye götürecek? Kuzey Ay düğümüne de götürüyor. Yani oradan da bir üçgen açı var. 60'lık açı var oradan da. Buradan üçgen açı var. Yani bu kişi bu dolunayda bu yapacağınız eylemlerle ilgili size de destek olacak, yardımcı olacak. Geçmişten biri ama sizi de ileri taşıyacak, desteği olacak. Diğer taraftan bu dolunayın Uranüs'le 60'lık açısı olduğunu görüyoruz. Yani yapacağınız işle ilgili bazı endişeler, sıkıntılar yaşasanız da ortağınız veya ikili ilişkilerinizden ummadığınız bir destek olduğunu, ancak bunu elde etmeniz için bir şeyler yapmanız, mücadele etmeniz gerektiğini gösteriyor. Tabii buradaki sıkıntılı konu nedir? O da Neptün. Çünkü bu ayın, işte dolunayın 5 derece burada yok, 5 derece de değil. Burada 7 derece bir fark var. 24 derece Neptün. 7 derecelik bir fark var. Tabii burada etkisi var mı? Var tabii ki. Bir dağılma yaşayabilirsiniz. Yani birazcık karışabilirsiniz, dağılabilirsiniz. Yaptığınız eylemlerle ilgili zaten ay balık burcunda. Yani biliyorsunuz balık hiçbir zaman net değildir. Burada yine Neptün var. Böyle hani biraz spiritüellik, biraz dağılma, biraz kafa karışıklığı olabilir. Gerçekle hayali ayırt edemeyebilirsiniz. Ya da beklentilerinizle gerçeği biraz ayırt edemeyip dağılabilirsiniz gibi gündemleri gösteriyor. Ancak buradan bakın hani eş, dost ya da işte ortağınızdan bir destek geleceğini, ama hani bunun için de sizin bir şey yapmanız gerekiyor. Mücadele ederseniz diyor, siz bu dolunayda bu tamamlanma enerjisinde ya da o enerji yükseliyor ya, ayın enerjisi, siz burada bir hani bir destek de göreceksiniz ama sizin gidip bunu bir mücadele almanız gerekiyor. Tabii burada dolunayın yöneticisine bakalım. Jüpiter nerede? 6. evde. Demek ki bu dolunayın konusunun 6. evle bir bağlantısı var. Yani bu konu Bir sağlık konusu olabilir. Yani bir çocuk sahibi olmak için bir tedavi konusu olabilir diyor. Onun haricinde severek yaptığınız bir iş olabilir diyor. Çünkü zaten yeni ay neredeydi? Başak Burcu'ndaydı. Karşıdaydı. İnternette bir işe adım attınız. İşte bu aslında sizin hobi gibi gördüğünüz, eğlenerek yaptığınız bir iş belki. Şimdi burada hani buna adım atabileceğiz. Bununla ilgili eksiklerinizi tamamlayacağınız bir dönem. Yine ne olabilir? Hani bir beraberlik olabilir. Belki bir beraberliğiniz başlama, günlük hayatınızda bir hareketlilik olabilir gibi gündemleri de bize gösteriyor. Tabii estetik güzellik gibi bir çalışma olabilir. Yani çünkü Jüpiter nerede? 6. evde yine bize sağlık konularını gösteriyor. Belki bir estetik konusu olacak gibi gündemleri gösteriyor. Ama ne diyor bu işinizde, bu yapacağınız iş her neyse size bir destekçi var, geçmişten gelen biri var, destek olacak. Ama dikkatli olun diyor. Hani çok dağılmayın, birazcık daha gerçekçi olmaya çalışın. Hem balık enerjisi hem Neptün'ün enerjisi. Birazcık daha olaylara gerçekçi bakmaya çalışın diyor ve Uranüs zaten size buradan destek veriyor. Evet, 11 Eylül'e geldiğimiz zaman Güneş'le Uranüs arasındaki üçgen açı netleşiyor. Ay'la da bir Jüpiter'in bir kavuşumu var. Evet, sosyal çevrenizde, ikili ilişkilerinizde ani olumlu gelişmeler olabilir veya müşteri potansiyelinizde, internetten yaptığınız bir işle ilgili maddi gelişmeler, beklenmedik müşteri artışı gibi gündemleriniz olabilir. Olumlu bir açı, güzel bir açı. Ay-Jüpiter kavuşumu da var bugün. Duygusal anlamda adım atmak, işinizle ilgili girişimlerde bulunma gibi duygularınız coşabilir, büyüyebilir. Ayrıca bu alanda iş konularında yine bazı şans ve fırsatlar da elde edebilirsiniz. Evet, videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.